Sildim ya seni boşandıktan sonra.
Oo, neyse numaramı söylüyorum ya. 0531 031 31 69.
Şimdi babam dedi ki
İyi.
ben dedi seni dedi yollarken karnın boş yollamadım dedi. Sen karnın dolu geldin dedi.
İyi.
Ya dedi nikah tekrardan kıyılacak ya da ben abilerini Diyarbakır'a yolluyorum dedi. Sana kalmış.
Ma ben sürekli senin düğününe para vereceğim. Babana sıra para versin yapayım.
Düğün istemiyoruz zaten konu nikahta. Tekrardan adım belli olsun dedi şimdi.
İşte nikah. Bir tane meleğin yanına gideriz, yapacak bir şey yok.
Yani dul kadınsın dedi, adın çıkacak karnın dolu geri geldin dedi. Ben seni karnın dolu mu yolladım dedi.
Ya ama sen niye yayındayken böyle işte fahiş konuşuyorsun yine?
Nerede konuşalım bunları? Telefonun yok, bir şeyin yok. Ne soruyorsun çocuklar ne oldu?
Ben sana yedireceğim.
Cinsiyet belli mi? Testler yapıldı mı?
Cinsiyet daha belli değil mi canım benim?
Değil daha.
Allah Allah ya. Bu niye böyle oluyor? Bu nesi var onun? Şey yap, bak nasıl alırsın cinsiyeti karı ya da erkek olduğunu, tamam. İki zıplan, baktın sesi çıkmıyor, kesin erkektir. Rahatsız olmaz. Ama baktın sesi çıkıyor, karıdır. Yani kız, bebek. Küçük bebektir, o üzülür yani ağlar, korkar.
Zor.
Hastane gitmeye gerek yok.
Gerçekten. Ha bir de evde doğurayım.
Tövbe. Sürekli işin gücü işte fahş olmuş bu yayındaki.
Yok ne hastaneye gitmeye gerek yok diyorsun. Niye gitmeyeyim? Her ay kontrolüm var. 3 tane gül atmayla bu nafakayı ödeyemezsin.
Ya sana ya bir tane ebe getiririz köyden ne olacak sanki? Masraf işin senin varlığın masraf, yokluğun masraf.
Ay istemem ben eve bebe.
Hep masrafsın sen beni ne hale getirmişsin ya. Ben her gün gelip sana 3 çiçek gönderiyorum yayındayken. Nafaka.
3 tane gülle ben bu çocuğun bezini mi alacağım? Mamasını mı alacağım? Kundağını mı alacağım? Doktoruna mı gideceğim?
Ya sen mama alma zaten ana sütü ilk ayda önemli. Bak ben hiç ne hale getirdim.
Ben ne yiyeceğim vitamin? Hani bak bak, bak yine üzüldü çocuğum. Bak bak tekme atıyor bana bak. Bak görüyor musun çocuğum? Baban daha şimdiden cimrilik yaptı.
Bana gidelim.
Çekil. Çekil sinirimi bozma. Ben kendime bulurum çocuğuma bakacak başka bir.
Ona vitamin olarak bir ona suratıma kapattı. O mami 47 07 abi. Ya arkadaşlar vitamin olarak pivaz verecek. O en iyi ki bana yakışıyor. Arkadaşlar ya bir unicorn gelirse çok tehlikeli şeyler olur ha. Mami 47 07 abim de gelmiş, hoş gelmiş. Ya bir tane pivaz verecek tamamdır ha. Yani evet. O zaman devam. Üf, Mami 47 07 abime bir tane ker geldi, kerespi geldi. Ya sen cansın abim ya. Ya sen cansın ya. Hemen bir daha alalım. Bana trip attı bir dakika, ben şimdi onu sert erkek görün bak. Kendi
Doktor dedi bu süreçte çok gergin olacaksın, hormonların değişti, böyle gidip geliyorlar bana. O yüzden nazik davran.
He tamam. Kusura bakma zaten ben sürekli ben seni, sen bana sert davranıyorsun. Valla ben bir şey yapmıyorum.
Belli, yayınlarını alıyor musun? Herkes buraya haberi geliyor.
Ya şimdi yayınlara alayım karı başka. Yani beğenirse şey olur, sen yana getirir. Senin için bakıyor.
Kuma olarak.
He yok kum olarak da değil, senin yanına getir. Yani sana yardım etsin.
Benim yanımda ne yapacak başka kadın?
Yani ara sıra sen yorulursan o taşısın çocuğu bebeği. Birlikte taşırsın. Yardımcı ol o manada yani.
Ha, beni düşündüğün için. Ay ne düşünceli adam, görüyorsunuz mu ya?
Evet. Ben de uyuyamıyorum ha.
Ay ben de günahını aldım, adam beni düşünmüyor diyorum. Görüyor musunuz? Yatıp kalkıp ben yorulmayayım diye el alemin karılarını ayartmaya çalışıyor.
Ama ben daha ne yap? Ama ben daha ne yapayım?
Ya.
Ben daha ne yapayım?
Ay özür dilerim senden ya.
Sen bir daha olmasın. Bir kere yaptım bir daha yapma. Ben seni
Özür dilerim, bir daha olmaz. Bundan sonra sen ne dersen o olacak.
ben
Tamam, özür diliyorum. Günahını almışım.
sürekli. İşim gücüm seni düşünmek. Sabah kalkıyorum seni düşünüyorum.
Allah razı olsun.
Öğlen seni düşünüyorum. Akşam seni düşünüyorum. İnşallah diyorum bugün
Çok düşünceli.
yani masraftan dolayı.
İnşallah bugün.
Ya sürekli masrafsa arıyorsan masraf oluyor onda.
Ah,
Ben gidiyorum.
sana 3 ayımız var. Şu an 1.
Evet.
aydayım. Bu 3 ay zarfında düzeldin, dört dörtlük adam oldun oldun.
Evet.
Yoksa gidiyorum kürtaja.
Valla sen adam dedin kaybet. Benden adam olmaz. Adam dedin kaybettin. Bu saatten sonra bitti. Eğer ki sen bana adam dedin zaten kaybettin.
Ne olacak? Böyle mi gidecek bu iş? 3 tane gülle.
5 olsun hadi. 5.
Ben babama söyleyeyim, baba diyeyim bu çocuğu kabul etmiyor. Sen abilerimi yolla, bunu kıçından vurdur.
Ya tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam.
Yok yok. Birazdan arıyorum ben.
Ulan biz gelsin lan. Ben tehlikeli adamım. Yok gelmez.
Göreceğiz.
Valla şaka ciddi alma, ben şaka yapıyorum. Yoksa yani seni
Yani iyi bak. Ben de anlayacağımı anladım. İyi geceler. İyi.
sana konuşacağız tamam. Senin için karı bakacağım şimdi. Tamam. Senin için. Arkaya düşünmüyorumsa kara milleti aha böyledir ha arkadaşlar. Bak böyledir ha. Ha budur yani. Arkadaşlar Sinan abim gelmiş, hoş gelmiş, para yağmuru gönderin. Sinan abim sen tehlikeli adamsın. Bir tane kerespi vur buraya. Sinan abim para yağmuru daha gelsin kralsın ya. Bu arada geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum Sinan abime. Arkadaşlar bak şimdi.